Aa, Mardin Artuklu Üniversitesi'ni tavsiye eder misiniz?
Hayır. Bir tane dağın başındayız. Bak dağları çek.
Gelin siz de görün.
Tavsiye ediyoruz hocam. Çok güzel bir üniversite. Abi olmuyor.
Yani
Tavsiye etmiyorum.
Hayır. Çünkü hayır.
Hayır hayır hayır.
Neden?
Ederiz tabii.
Kampüsü çok güzel. Hocaları böyle genç, dinamik.
Teşekkürler hocam.
İmkanına sahip yerler var. Bakın. Artuklu'ya gelin diyoruz.
Etmem. Hayır.
Kampüsü yeşil, bol. Herkesi buraya bekliyoruz. Çok güzel.
Geldiğime pişman olmuşum.
Yani tercih meselesi.
Tavsiye ederim.
Düzgün bir alanımız var.
Filistin'den dolayı birçok eğlenceyi kısıtlıyor.
Hayır. Ben de etmem.
Sebep?
Etkinlik yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bahar şenliğimiz yok. Bunu düzeltirlerse çok sevinirim.
Hayır dedik. Hayır.
Hayır.
Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Hayatımın en büyük hatası diyebilirim. Etmiyoruz.
Kime tavsiye ederim?
İster misiniz?
Etmem. Etmiyorum.
Etmiyoruz ya.
Teşekkür ederim. Hayır.
Yani kampüs hayatı istiyorsanız